Herkese merhaba arkadaşlar. KafaDengi T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeniniz Sümeyra. Bugün altıncı sınıfın on üçüncü ünitesindeyiz arkadaşlar. Hep birlikte sözel mantığı işleyeceğiz. Hepimizin gözünün korktuğu bir ünite. Ama e, çok basit ipuçlarıyla bu konuyu, bu üniteyi hep birlikte halledeceğimize inanıyorum. Başlayalım arkadaşlar. Sözel mantık soruları var olan bir durumun içindeki bazı bilgilerin çıkarılıp verilen ipuçlarıyla sonuca ulaşılmasını sağlamayı amaçlamaktadır. Sözel mantık soruları arkadaşlar bir resmin yapboz yapılmadan önce bir bütün halinde bulunması gibi tüm mantık sorularının sonucu önceden bellidir. Yani bir yapboz nasıl ki e, dağıtılmadan, parçaları ayrıştırılmadan önce bir bütün halindeyse hangi resmi gösteriyorsa bize, biz bunu biliyorsak aslında sözel mantık soruları da bu şekilde hazırlanır arkadaşlar. Sonucu önceden bellidir. Bir yapboz gibi bazı parçaları çıkarılıp e, yapboz sizin önünüze konulur. Siz verilen ipuçlarıyla hangi parçanın hangi noktaya yerleşeceğini bulursanız eğer sözel mantık sorularını çok rahat çözebilirsiniz arkadaşlar. Verilen ipuçları soruları çözebilmemiz için çok önemlidir arkadaşlar. Soruda geçen, yanlış yazılmış, hemen önünde ya da hemen arkasında, yan yana, karşılıklı, yalnızca, sadece ya da arkadaşlar D D A gibi bağlaçlar, bu ifadelere arkadaşlar dikkat etmeliyiz ve bunların altını çizmeliyiz. Neden? Çünkü daha sonra dönüp tekrar tekrar soruyu okumak yerine biz bu önemli gördüğümüz ifadelerin altını çizersek daha kısa sürede soruları çözebiliriz arkadaşlar. Bir de sorunun öncelikli olarak eşleştirme sorusu mu yoksa arkadaşlar bir sıralama sorusu mu olduğunu ne yapacağız arkadaşlar? Belirledikten sonra işlem yapmalıyız. Ayrıca soruda verilen her bilgiyi bizim aklımızda tutmamız mümkün değildir. Bu nedenle arkadaşlar tablo oluşturup verilen bilgileri doğru şekilde bu tabloya ne yapmalıyız? Yerleştirmeliyiz arkadaşlar. Soru kökünde yer alan söylenemez, kesinlikle yanlıştır ya da arkadaşlar kesinlikle doğrudur ya da olabilir ifadeleri bizim için çok önemlidir. Çünkü arkadaşlar bunlar sorunun cevabını değiştirebilir. Bir sorunun kökünde kesinlikle doğrudur demek ile olabilir demek arasında bir fark var arkadaşlar. Soruyu çözerken, sözel mantık sorularını çözerken karşınıza çıkınca anlayacaksınız. Kesinlikle doğrudur dediğinde yanlışlara hiçbir ihtimal kalmaz. Bütün ihtimal dahilinde olan seçenekleri eleriz. Sadece kesine kesin doğru olanları alırız. Ama mesela bir soru kökünde olabilir diyorsa biz burada mesela ihtimalleri, doğru olabilecek ihtimalleri değerlendiririz. Seçeneklerde e, emin olmasak da doğru olabilecek ifadeleri de arar işaretleriz. Dolayısıyla soru kökünde yer alan bu kalıplar, bu ifadeler bizler için son derece önemli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gelelim sıralama soruları hakkında bir takım ipuçları verelim sizlere. Sıralama sorularını nasıl e, bilgilerini not alacağız, nasıl işleme başlayacağız? Buradan başlayalım. Sıralama soruları. Öncelikle arkadaşlar sıralamamız istenen varlıkları saymalıyız. Daha sonra varlıkları alt alta veya yan yana, soru artık hangi şekilde geliyorsa verilen bilgileri kullanarak sıralamalıyız. Daha sonra arkadaşlar verilen bilgileri kısaltarak yazmalıyız. Kısaltarak yazmak bize zaman kazandırır. Çünkü uzun uzadıya yazmak e, bazen testlerde ya da deneme sınavlarında süremiz kısıtlı olduğu için zaman bizim için önemli oluyor. Kısa kısa kısaltarak yazmalıyız arkadaşlar. Bunun için ne yapabiliriz? Sembol veya baş harf. Baş harfleri kullanabiliriz arkadaşlar kısaltma yapmak için. Bir de sıralamayı neye göre yaptığımızı not almalıyız. Ne demek şimdi bu? Diyelim ki bu aşağıda göstereceğim tabii ama diyelim ki soruyu çözüyoruz. Bir sıralama yaptık. Yukarıdan aşağı verilen varlıkları saydık. İşlem yapacağız. Hangi varlıkları saydıysa artık bize. Biz bir sıralama yaptık ama sonra soruyu çözerken heyecandan, telaştan nota neye göre sıraladığımızı unuttuk. Büyükten küçüğe mi başladık? Ee, küçükten büyüğe mi başladık? Aşağıdan yukarı mı? Sağdan sola mı? Neye göre bir sıralama yaptık? Bunu da en başına not alırsak işimiz daha kolay olur. Devam edelim arkadaşlar. Verilen bilgilerden kesin olmayanları ne yapabiliriz? Yay ayraç içinde gösterebiliriz. Çünkü kesin değilse kafamızdaki o net olmayan ifadeleri gösterebilmek için yay ayraç işaretini kullanabiliriz arkadaşlar. Sonra soru köküne bakarak seçenekleri değerlendirmeliyiz. Şimdi e, burada verdiğim bilgilerin e, bir Küçük küçük cümleler üzerinden örneklerine bakalım arkadaşlar. Şeyda ile Eren aynı kursa gitmiştir. Şimdi diyelim ki bir soru var ve bize böyle bir bilgi verildi. Biz ne demiştik? E, sembol kullanalım veya baş harflerini kullanalım ki işimiz kolay olsun. Bakın Şeyda'nın Ş'sini, Eren'in E'sini aldım. Bir de e, işaretleme, sembol sistemini kullanacağım. Aynı kursa gittiklerini söylüyor bilgide, değil mi? Ne yapabilirim ben bunun için? Şeyda'nın Ş'sini alıp eşittir deyip Eren'in E'sini alırsam Şeyda ile Eren'in aynı kursa gittiğini şu şekilde kendim hemen görsel olarak sorunun kenarına yazarsam işim daha kolaylaşmış olur. Yani dönüp dönüp bu öncülü okumaktansa şu sembolü, şu e, kısaltmayı görürsem benim işim daha kolay olur. Devam edelim. Hakan ile Duygu aynı kursa gitmemiştir. Bakın yine baş harf sistemini kullanırım. Hakan'ın H'si, bu sefer çarpı koyarım çünkü aynı kursa gitmiyorlarmış. Duygu'nun D'sini koyarım. Ne yapalım arkadaşlar? Kendimce sembol ve baş harflerini kullanarak bir e, işimi kolaylaştırma, vakit kazandırma sistemi kurabilirim. Bir de arkadaşlar sıralama yapma işleminden bahsetmiştik biz. E, şu şekilde yapalım. Diyelim ki bize bir e, işte sıralama verildi. Biz en uzundan başlayarak şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş en kısa yazarsak buraya da ne yapmış oldum ben? Verilen bilgilerden en uzundan en kısaya doğru bir sıralama yapmış oldum. Veya diyelim ki büyükten küçüğe ifade verdi. Şuraya ne, neyden başladığımı, sıraya, sırayı neye göre yaptığımı not alacağım. Diyelim ki bu sefer de küçükten büyüğe sıralıyorum. En küçük ifadesini alırım. Yazarım hemen, not alırım buraya. bir, iki, üç, dört, beş. Altına da en büyük yazarım. Bu benim ne işime yarayacak arkadaşlar bunları yazmam? İşte heyecanlanırsam, telaş yaparsam ya da soruyu karıştırırsam notu neye göre aldığımı, bu sıralamayı neye göre düzenlediğimi hatırlamamı sağlayacak. Evet arkadaşlar, gelelim eşleştirme sorularına. Eşleştirme sorularında farklı bir yöntem izlememiz gerekiyor bizim. Eşleştirme soruları için tablo oluşturmalıyız. Ve soruda verilen arkadaşlar değişkenlerin sayısını belirleyip tabloya yerleştirmeliyiz. Soruda yine verilen ve kesin olmayan bilgileri nasıl gösteriyoruz arkadaşlar? Yay ayraç içinde gösterebiliriz. Daha sonra tabloya bakarak soru kökünde istenilen bilgileri seçeneklerle karşılaştırarak sonuca ulaşırız. Ve arkadaşlar soruda verilen bilgileri kullanarak bir tablo dolduralım size. Diyelim ki e, Soru öncülleri olduğunu düşünelim bunların, bir soru değil. Fakat bakın bir iki üç numaralı sporcu demiş, A B C grubu demiş, yüzme, atletizm ve tenis demiş. Ne yapacak arkadaşlar? Bakın tablo oluşturacak. A sporcusu, B pardon A grubu, B grubu ve C grubu demiş ve onların e, sporcularını vermiş. bir numaralı, iki numaralı, üç numaralı sporcu var. Demek ki bu sporculardan işte bazısı yüzmeye gidecek, bazısı tenise gidecek, bazısı atletizme gidecek ya da her ikisine gidecek ya da aynı anda gidecek veya aynı anda gitmeyecek. Bu tarz bilgiler verecek. Biz de işaretlememizi bu tabloyu açıp bu bilgileri soruda verilen diğer bilgiler yardımıyla bu tablonun içine yerleştirip dolduracağız arkadaşlar. Bir kuralımız daha var. Bu kural e, çok işimizi kolaylaştıracak bir kural arkadaşlar. İki değişken olan sorularda, yani iki değişkenden e, bahsettiği, yani kastettiği arkadaşlar şu. Diyelim ki e, şu birinci kısmı görmeyelim, birinci öncülü görmeyelim. A B C grubu dedi ve yüzme, atletizm, tenis dedi. Bakın bu birinci değişken. Evet arkadaşlar, bir e, sözel mantık sorusu çözelim sizlerle. E, görseli olan bir sözel mantık sorusu verilmiş bize. Bir grup turist Türkiye'yi gezecektir. Bu turistlerin gezisiyle ilgili bilinenler şunlardır. Bakın arkadaşlar, zaten genelde hep bu şekilde başlar. Bilinenler şunlardır, hakkındakiler şunlardır şeklinde hemen bize sırasıyla bilgileri verir, ipuçları. Yapbozun sorudan çıkartılıp bizim önümüze konulan ipucu kısmı dediğimiz yer burası. Burada da bir sıralama var ama şuradaki bilgileri okuduktan sonra buraya dönüp bakacağım ben. Turistler herhangi bir rota takip etmemiştir. Bakın bir sıralama yokmuş. Demek ki gezilerinde rota izlemeyecekler. Gelelim diğerine. Hatay Beşikli Mağara ikinci olarak gidilen yerdir. Bakın kesin bir bilgi verdi bize. Net bir bilgim var elimde. Bu, bunlar çok böyle işimize yarıyor sorularda. Devam edelim. Gezi haritanın en batısında bitmiştir. Gezi haritanın en batısında bitmiştir dediğinde ben haritaya dönüp bakıyorum. Biliyoruz ki bu taraf doğu, bu taraf batı. En batısı numaralan numaralara bakarak e, işaretlendirmeyi kontrol ediyorum. Bakın en batısı dediği nokta şuraya denk gelecek demek ki. Gezi nerede bitecek? iki numarada bitecek. Devam edelim. Sivas Ulu Cami'den önce gidilen iki yer vardır. Demek ki ben bir sıralama yapacağım. Sivas Ulu Cami'den koyduğum o noktada onun öncesinde iki yer var. Demek ki Sivas Ulu Cami birinci sırada gezilemez. İkinci sırada da gezilemez. Üçüncü sırada gezilebilir, evet. Çünkü ne diyor? Sivas Ulu Camii'nden önce diyor gidilen iki yer var. Demek ki olsa olsa üçüncü, dördüncü veya beşinci sırada yer alabilir. Ama hatta beşinci sırada da yer alamaz. Bakın beşinci sırada, yani son sırada neresi gezilecek? Batıda. Gezi nerede bitiyordu? En batıda bitiyordu. Demek ki burada da İzmir olduğunu varsayarsak, bakın İzmir Bergama Antik Kenti diyor. Demek ki ya üçte olacak ya dörtte olacak.
Bu da önemli bizim için. Camiler ard arda gezilmemiştir. Bu bilgi de çok değerli bizim için. Normalde ben e, bu öncülleri okurken hemen tablomu da e, oluştururum. Sıralamamı, pardon, sıralamamı da hemen oluştururum. Bu bir sıralama sorusu çünkü arkadaşlar. Tablo sorusu, eşleştirme sorusu değil. E, ancak e, sizinle birlikte çözdüğüm için soruyu öncelikle öncülleri okudum ve e, hangi anlamlara geldiğini sizinle konuştuk. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Buradaki bilgileri kullanacağız. Birinci sırada Sultanahmet Camii varmış, İstanbul. İkinci sırada İzmir Bergama Antik Kenti var. Üçüncü sırada Konya Mevlana Müzesi. Dördüncü sırada Hatay Beşikli Mağara. Beşinci sırada Sivas Ulu Camii'yi göstermiş harita bize. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Ben çözüm için şöyle bir sıralamamı yapacağım. Bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi turistler herhangi bir rota takip etmediği için en batı en doğu şeklinde buraya not alma işlemi yapamıyorum. Hani ben demiştim ya sıralamayı neye göre yaptığımızı not almalıyız. Herhangi bir sıralama yokmuş arkadaşlar. Dolayısıyla böyle bir sıralama yazamayacağım buraya. Şimdi kalan bilgileri soru üzerinde kullanıyorum arkadaşlar. İkinci öncüle baktım. Hatay Beşikli Mağara ikinci olarak gidilen yerdir. Yani birinci sırada bir yer ziyaret edilmiş. İkinci olarak neresi ziyaret edilmiş arkadaşlar? Hatay ziyaret edilmiş. Ben sadece Hatay yazıyorum. Hatay'ın H'sine de koyabilirsiniz. Siz bilirsiniz. Ya da Beşikli Mağara'nın B M şeklinde de kısaltabilirsiniz. Tercih tamamen size ait. Şimdi gezi haritanın en batısında bitmiştir diyorsa bu ne demek arkadaşlar? Beşinci sırada en batıda yer alan şehir ve o şehrin kültürel e, unsuru yer alsın diyor. Şimdi haritanın en batısında neresi var arkadaşlar? İzmir var. iki numara var. iki numara İzmir Bergama Antik Kenti. Dolayısıyla ben buraya ne yazıyorum arkadaşlar? İzmir yazıyorum. Şimdi devam edelim. Bunu da eledik. Bunu da kullandık zaten. Sivas Ulu Cami'den önce gidilen iki yer var diyorsa arkadaşlar, Sivas Ulu Cami birinci sırada yer alabilir mi? Alamaz. İkinci sıra zaten dolu. Üçüncü sırada evet yer alabilir arkadaşlar. Bir de nerede yer alabilir arkadaşlar? Dördüncü sırada yer alabilir. Ancak şöyle şu bilginin şu kısmı çok önemli bakın. Sivas Ulu Camii'nden önce gidilen iki yer var diyorsa ben Sivas'ı ihtimal dahilinde olan üç ve dörtten dörde yazsam eğer bu öncüle çelişki olur. Nasıl olur? O zaman dördüncü sıraya yazarsam Sivas Ulu Camii'nden önce gidilen iki yer değil üç yer olur bakın. Bir burası, iki burası, üç burası olur. Ne lazım benim için? Gidilen iki yer olması lazım. Demek ki bakın Sivas Ulu Camii'den önce gidilen iki yer varsa Sivas üç numarada. Ondan önce Hatay'a gidilmiş, ondan önce bir numarada bir başka yer ziyaret edilmiş. Dolayısıyla ben üç sıra, üçüncü sıraya Sivas yazdım. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Ulu Cami yazayım çünkü camilerle ilgili bir bilgi de vardı. Ne diyordu? Camiler ard arda gezilmemişti. Yani ben şimdi Sivas Ulu Camii'yi buraya yazdıysam eğer hemen yanına diğeri neydi arkadaşlar?
Burada bir bilgimiz daha olması lazımdı. Sultan Ahmet Camii. Bakın birisi Sultanahmet Camii, birisi Ulu Cami. İki tane cami ifadesi var. Eğer ben şimdi İstanbul Sultanahmet Camii'ni dördüncü sırada gezilmiş olarak değerlendirsem hata yaparım. Neden? Son öncülüm bana ne diyordu? Camiler ard arda gezilmemiştir diyordu. Dolayısıyla İstanbul Sultanahmet Camii burada değil, bir numarada yer alacak. Dolayısıyla buraya da İstanbul'u yazalım arkadaşlar. Camiyi de yazalım. İki e, cami olduğu için. Geriye de ne kaldı arkadaşlar? Sadece e, Konya Mevlana Müzesi kaldı. Konya'yı da buraya yazdım arkadaşlar. Benim sıralamam bu şekilde olacak. Bu şekilde sıralamamı kontrol ettiğimde benim doğru seçeneğim arkadaşlar C seçeneği. Şöyle renkli kalemle işaretleyelim. C seçeneğim olacak. Bakın arkadaşlar sırasıyla hangi noktaları gezmiş diyor. Önce nereden başladı arkadaşlar? İstanbul Sultanahmet Camii'nden başladı. Sonra Hatay'a gitti. Hatay kaçıncı sıradaydı? Bakın dördüncü sıradaydı. Hatay'a gitti sonra. Sonra nereye gitti? Sivas Ulu Camii'ye gitti. Sivas Ulu Cami nerede arkadaşlar? Beşinci sırada. Sonra üç diyor. Konya Mevlana Müzesi. Evet, Konya'ya gitti. Sonra nereye gitti arkadaşlar? En batıda bitiyordu. En batıda kim var arkadaşlar? İzmir var. Bergama Antik Kenti var arkadaşlar. Dolayısıyla benim doğru cevabım C seçeneği. Bu şekilde sorularımızı çözüyoruz arkadaşlar. Öncüleri dikkatli okuyoruz. Sıralamamızı yapıyoruz. Yaptıktan sonra seçeneklerle eşleştiriyoruz. Doğru cevaba ulaşıyoruz arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar bir diğer e, sorumuzla. Bir okulda yüzme yarışı düzenlenmiştir. Bu yüzme yarışına Aylin, Deniz, Ege, Kerem, Nergis, Rana, Suna ve Tarık isimli öğrenciler katılmıştır. Kaç öğrenci oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane öğrenci katılmış arkadaşlar. Şimdi öncüllere bakalım. Kerem'i geçen sadece iki kişi vardır. Hemen değerlendirmesini de yapayım. Arkadaşlar Kerem'i geçen sadece iki kişi varsa Kerem kaçıncı kişi demektir? Üçüncü kişi demektir. Bunu böyle yorumlayacağız. Nergis hemen önündeki Deniz'i geçseydi beşinci olacaktı. Demek ki geçememiş, altıncı olmuş. Bunu böyle yorumlayacağım. Suna Aylin'in hemen arkasında kalınca yarışmayı sonuncu olarak tamamlamıştır. Zaten çok net bir bilgi vermiş. Suna sonuncu olmuş. Ama Suna'nın hemen önünde kim var? Aylin var. Bakın ne diyor Suna? Virgül çok önemli burada. Aylin'in hemen arkasında kalınca diyor. Demek ki Aylin'le Suna arka arkaya. Suna sonuncu olduysa Aylin de kaçıncı oldu arkadaşlar? sekiz öğrenci var. Suna sekizinci, Aylin de yedinci olacak. Devam edelim. Rana ile Deniz arasında iki yarışmacı var. Demek ki sıralama yaparken Rana ile Deniz'in arasında iki yarışmacının olmasına dikkat edeceğim. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır diyor. Şimdi öncelikle biz sıralamamızı yapalım arkadaşlar.
Yine e, sıralamayı birinciden, yani birinci olandan sonuncu olana doğru yapacağım. Bunu yazmama gerek yok zaten. Şöyle yapalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane öğrenci var zaten. Şimdi bunları e, sıralamamızı yerleştirelim arkadaşlar. Kerem'i geçen sadece iki kişi varsa Kerem kaçıncı olur demiştim. Üçüncü olur dedim. Baş harf sistemini kullanacağım. Kerem'in K'si, çünkü her öğrencinin adı farklı bir harfle başlıyor. Devam edelim. Nergis hemen önündeki Deniz'i geçseydi beşinci olacaktı. Nergis hemen önündeki, bunlar da arka arkaya demek ki. Beşinci olacaktı. Olamamış, altıncı olmuş. Demek ki Nergis burada. Hemen önündeki Deniz'i geçseydi dediği için Deniz nerede arkadaşlar? Hemen önünde, yani beşinci sırada da Deniz var. Suna Aylin'in hemen arkasında kalınca yarışmayı sonuncu olarak tamamlamıştır. Suna sonuncu olmuş. Ama nasıl sonuncu olmuş? Hemen arkasında kalınca. Kimin arkasında kalmış? Aylin'in. Demek ki önünde kim var? Aylin var arkadaşlar. Sonra diyor ki Rana ile Deniz arasında iki yarışmacı vardır. Şimdi arkadaşlar Rana ile Deniz arasında iki yarışmacı olabilmesi için nasıl bir sistem izlememiz lazım bizim? Ben şimdi Rana'yı buraya yazsam, dördüncü sıraya yazsam. Deniz nerede? Hemen arkasında kalmış oluyor Rana'nın. Ama soru bana ne diyor öncül? Rana ile Deniz'in arasında iki yarışmacı var diyor. Şimdi üçüncü sırada da Kerem var ve arkası da hep dolu zaten. Ben dolayısıyla Rana'yı nereye yazacağım arkadaşlar? iki numaraya yazacağım. Bakın Rana'yı iki numaraya yazarsam onun arkasında bir yarışmacı, dördüncü sırada da bir yarışmacı olduğu için Deniz nerede kaldı? İki yarışmacıdan sonra Deniz yer aldı. Bakın Rana burada, Deniz burada. Arada da iki tane yarışmacım var. Şimdi geri kalanlar ise ihtimal. Hangi öğrencileri biz yazmadık arkadaşlar? Ege'yi yazmadık. Bir de Tarık'ı yazmadık, öyle değil mi? Ege ile Tarık birinden biri burada, birinden biri de burada arkadaşlar. İhtimalli soru. Öncüllerde de zaten kesinlikle yanlıştır diyorsa bize kesin bir sonuç vermeyecek, ihtimalleri değerlendir diyecek. Bakalım Ege'nin hemen arkasında Rana vardır. Ege neredeydi? Ege'nin hemen arkasında Rana vardır. Olabilir mi arkadaşlar? Olabilir. Çünkü bakın kesinlikle yanlıştır diyor. Dolayısıyla biz ne yapacağız? Ee, ihtimaller dahilinde olanları elimizde tutacağız. Dolayısıyla Ege'nin Ege'nin bir, birinci sırada yer aldığını varsayarsak hemen arkasında Rana vardır diyebiliriz. Bu bizim için kesinlikle yanlış bir ifade değil, olabilir. A'yı eledim. Gelelim B'ye. Deniz'in önünde Tarık vardır. Deniz neredeydi?
Evet arkadaşlar, Ege, E ile G'yi yan yana yazmışım. Yanlışlık olmuş. Tarık'ın T'sini yazacağıma Ege'nin ismi devam ettirmişim. Kusura bakmayın. Bir düzeltme yapalım burada. Devam edelim. Önce, e, B seçeneği ne diyordu? Denizin önünde Tarık vardır diyordu. Denizin önünde Tarık var mıdır arkadaşlar? Olabilir. Çünkü ya e, Ege olacak ya da Tarık olacak burada dördüncü sırada. İhtimal dahilinde. O yüzden B'yi de eledim. Gelelim C'ye. Nergis ve Suna arasında bir yarışmacı vardır. Nergis, Suna neredeydi arkadaşlar? Suna da burada. Yine sekiz yazmışım S yazacağıma. Son sıradaydı. Arasında bir yarışmacı var mı arkadaşlar? Var. Aylin var. Dolayısıyla C seçeneğini eledim. Gelelim D seçeneğine. Nergis'in hemen arkasında Tarık vardır. Nergis nerede arkadaşlar? altıncı sırada. Hemen arkasında diyor Tarık vardır. Tarık var mı arkadaşlar? Hayır yok. Aylin var. Bu kesin ihtimal dahilinde olan bir kısım değil. Dolayısıyla yanlış olan seçenek D seçeneği arkadaşlar. Nergis'in hemen arkasında Tarık değil, Aylin var. Tarık nerede olabilir? Ya birde olabilir arkadaşlar ya da dörtte olabilir. Evet arkadaşlar, gelelim bölümümüzün kafa sorusuna. Bir mağazadan Musa, Nihat, Rüştü ve Selçuk isimli müdürler takım elbise almıştır. Kimin hangi renkte takım elbise aldığı ile ilgili bilinenler şunlardır. Siyah, mavi ve gri renkte takım elbiseler alınmış. Yani üç renkte takım elbise alınmış. Hemen artık öncüleri okurken sizinle beraber e, tablolarımı da oluşturuyorum. Sıralamamı da yapıyorum arkadaşlar. üç renkte takım elbisesi alındıysa şuraya siyah diyorum. Şuraya mavi diyorum. Şuraya da gri diyorum arkadaşlar. Az olanın e, tablosunu açacaktım. Bakın Musa, Nihat, Rüştü ve Selçuk dört kişi eder. Ama takımlar hangi renk? Siyah, mavi, üç. üç renkte takım elbise var. üç daha az olduğu için onun tablosunu açtım arkadaşlar. Herkes siyah renkli takım elbise almıştır. Herkes siyah renkli takım elbise aldıysa dört kişinin dördünü de siyah takım elbiseye bir yazalım arkadaşlar. Musa, Nihat, Rüştü ve Selçuk. Dördü de bu öncülü kullandım. Takım elbise almış siyah renkli. Rüştü farklı renkteki takım elbiselerin hepsinden alan tek kişidir. Demek ki Rüştü arkadaşlar siyah almış ama mavi ve gri de almış. Rüştü'yü yazalım. Bu öncülü de kullandım. Musa ve Nihat'ın takım elbise sayısı Selçuk'un takım elbise sayısından fazladır. Musa ve Nihat'ın takım elbise sayısı Selçuk'un takım elbise sayısından fazladır. Yani Selçuk bir tane takım elbise aldıysa Musa ve Nihat iki tane almak zorunda. Selçuk iki tane aldıysa Musa ve Nihat üç tane, üçer tane almak zorunda. Ya da dörder. Yani Selçuk'unkinden fazla olacak arkadaşlar.
Son öncüle bakalım. Mavi takım elbise alan iki kişiden biri Musa değildir. Şimdi arkadaşlar demek ki mavi takım elbise alan iki kişi var. Ve bu iki kişiden birisi Musa değil. Şimdi Rüştü'yü zaten her takım elbiseden almış. Rüştü'yü eledim arkadaşlar. Mavi takım elbise alan iki kişiden birisi Musa değilse Musa'yı da eledim. Geriye kim kaldı arkadaşlar bakın. Ya Nihat alacak mavi takım elbiseden ya da Selçuk alacak. Selçuk alabilir mi? Alamaz arkadaşlar. Çünkü Nihat zaten e, mavi renkte takım elbise aldıysa Selçuk'unkinden fazla olmak zorunda. Selçuk burada bir tane siyah takım aldıysa Nihat da bir tane siyah takım elbise almış. Bakın şu an eşit. Ama iki kişiden biri Musa değilse ya Nihat ya Selçuk olacak ama Selçuk olamaz. Neden? Çünkü Nihat'ınki Selçuk'unkinden fazla olmak zorundaydı. Bakın şu öncül bana bunu söylüyordu. Musa ve Nihat'ınki Selçuk'unkinden fazla olacak. Dolayısıyla ben buraya Selçuk'u yazamam. Kimi yazmak zorundayım arkadaşlar? Nihat'ı yazmak zorundayım. Daha sonra Nihat buradaysa arkadaşlar ee, ne yapacağız? Buna göre sorularımızı değerlendireceğiz arkadaşlar. Aynı zamanda e, şu, şu bilgiyi de doldur, doldurmamız gerekiyor. Çünkü bakın Musa ve Nihat'ın takım elbise sayısı Selçuk'un takım elbise sayısından fazladır diyorsa eğer ne olacak arkadaşlar? Musa'nın takım elbise sayısı da Selçuk'unkinden fazla olmak zorunda. Şu anda burada listede görünen Musa'nın takım elbise sayısı bir, öyle değil mi? Sadece siyah renkliyi almış. Mavi takım elbiseden sadece iki kişi aldıysa ve o iki kişiyi de listeye yazdıysam demek ki Musa siyah da alamaz artık, mavi de. Çünkü siyahı aldı. Mavide de Musa'yı yerleştiremiyoruz. Bilgiler bunu göstermiyor. Nereye yazmak zorundayım arkadaşlar? Musa'yı da buraya yazmak zorundayım. Griye yazmak zorundayım. Çünkü iki kişiden birisi Musa değildi. Musa mavi alamıyordu. Mavi alamıyorsa neyi alacak arkadaşlar? Griyi alacak. Peki öğretmenim şunu sorabilirsiniz. Neden griyi alacak? Belki de sadece siyah aldı. Alamaz. Neden? Çünkü Musa ve Nihat'ın takım elbise sayısı Selçuk'unkinden fazla olmak zorunda arkadaşlar. O yüzden griye de Musa'yı yerleştirdik. Şimdi bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır diyor. İnceleyelim seçeneklerimizi arkadaşlar. Selçuk siyah ve gri takım elbise almıştır. Şimdi arkadaşlar Selçuk siyah ve gri takım elbise, sadece siyah takım elbise almış. Bakın gri almamış. Bu kesinlikle yanlış oldu benim için. Ama biz diğer seçeneklere de bakalım. Musa gri takım elbise almıştır. Musa gri takım elbise almış. Doğru. B'yi eledik. Gri takım elbise alanlardan biri Rüştü'dür. Evet, Rüştü burada. C'yi de eledik. D'ye bakalım. Nihat mavi takım elbise almıştır. Nihat evet mavi takım elbise aldı. C'yi de eledik. Görüldüğü gibi arkadaşlar bizim doğru cevabımız A seçeneği olacak arkadaşlar. Dolayısıyla böylece dersimizin de sonuna geldik. Bol bol sözel mantık sorusu çözerek kendi tekniklerinizi geliştirebilirsiniz arkadaşlar.
Bir de dediğim gibi sembol sistemini kullanırsanız bol bol soru çözerek gelişir zaten sözel mantık soruları. Hani sadece konuyu dinleyip buradaki çözdüğümüz iki üç soruyla olmaz. Bol bol e, sorularınızı çözün. Kafa serimizden de işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.